Örgü Eviniz YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün sizinle bu tatlı minik havuç anahtarlığını öreceğiz. Önce şöyle altından örmeye başlayacağız turuncu ipimizle. Sonra yeşil ipe geçerek yapraklarını yapacağız. Yakından da göstereyim. Şöyle çok tatlı mini minnacık duruyor. Evet, hazırsak örmeye başlayalım. Örgümüz için gerekli olan malzemelerimiz turuncu ip, yeşil ip, bir tane makas. Ben iki milimlik bir tığ kullandım ve dikiş yapmak için bir tane iğneye ihtiyacımız olacak. İçini doldurmak için de elyaf kullanacağız. Ben iplerimin markalarını açıklama kısmına bırakacağım kodlarıyla beraber. Eğer ihtiyacınız olursa oradan bakıp kullanabilirsiniz. Örgümü örmeye turuncu ipim ile başlıyorum. Önce bir sihirli halka yapacağım. Bunun için ipi parmağıma şu şekilde doluyorum. Şöyle bir çarpı oluşuyor. İlk önce buradaki ipimi alıyorum. Sonra bunu alıyorum. Bırakmıyorum. Henüz kitlemedim. Bir zincir atarak sihirli halkamı kapatıyorum. İçine altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı sık iğnemi yaptım. Şöyle. Şimdi şu ipimi, şu ipimi tutarak çekiyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi nerede başladığımı bilmek için buraya bir ilmek belirleyici koyacağım. Ben şöyle farklı renkte bir ip kullanıyorum. İkinci sıramı öreceğim. İkinci sıramda bir sık iğne bir arttırma yapacağız. Şöyle bir sık iğnemi yaptım. Şimdi bir arttırma yapıyorum. Yani aynı deliğe iki tane sık iğne yaptığımda arttırma yapmış olacağım. Birinci sık iğnemi yaptım. Aynı deliğe ikinci sık iğnemi yapıyorum ve burada arttırma yapmış oldum. Şimdi tekrar bir sık iğne yapıyorum. Tekrar yanındaki deliğe iki tane sık iğne yapıp arttırma yapmış oluyorum.
Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki deliğe iki tane sık iğne yapıp ikinci sıramdaki ilmek sayımı dokuza çıkartmış olacağım. Şimdi ilmek şunu biraz daha çekiştireceğim. Şu ortasının kapanması için. Şimdi ilmek belirleyicimi tekrar yukarı alıyorum. Üçüncü sıramı öreceğim. Üçüncü sıramda hiçbir artırma eksiltme yapmadan dokuz tane sık iğneyi tek bir şekilde öreceğim. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğnemi üçüncü sıramda ördüm. İpimi tekrar yukarı alıyorum. Dördüncü sıramızı öreceğiz. Dördüncü sıramızda da iki sık iğne bir arttırma yapacağız. Şöyle ipimi düzelteyim. Bir, iki tane sık iğnemi yaptım. Bir arttırma yapıyorum. Yani aynı deliğe iki tane sık iğne yapıyorum. Tekrar iki sık iğnemi yapıyorum. Bir, ikinci sık iğnemi yapıyorum. Tekrar aynı deliğe iki tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir, iki tane sık iğnemi yaptım. Tekrar aynı deliğe iki tane sık iğne yapıp arttırma yapıyorum. Ve dördüncü sırada ilmek sayımı on ikiye çıkartmış oluyorum. Tekrar ipimi yukarı alıyorum. Beşinci sıramıza başlıyoruz. Beşinci sıramızda yine artırma eksiltme yapmadan on iki tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sık iğnemi yaptım. beşinci sıramı bitirdim. İpimi tekrar yukarı alıyorum. altıncı sıramıza başlıyoruz. Bu sıramızda da üç sık iğne bir arttırma yapacağız. bir, iki, üç sık iğnemi yaptım. Şimdi bir arttırma yapıyorum. bir, aynı deliğe iki tane sık iğne yapıyorum yani. iki. Tekrar bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Aynı deliğe iki tane sık iğne yaparak arttırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane sık iğnemi yaptım. Burada tekrar artırma yapıyorum. altıncı sıramın sonunda benim on beş tane ilmeğim olmuş oldu. İpimi tekrar yukarı alıyorum. yedinci sıramızı öreceğiz. yedinci sıramızda da yine on beş tane sık iğneyi artırma eksiltme yapmadan örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi tekrar ipimi yukarı alıyorum. sekizinci sıramızda dört sık iğne bir arttırma olarak öreceğiz. Şöyle. bir, iki, üç, dört. dört sık iğnemi yaptım. Bir arttırma yapıyorum burada. Aynı deliğe iki tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç ve dört tane sık iğnemi yaptım. Burada tekrar bir arttırma yapıyorum.
Tekrar bir, iki, üç, dört tane sık iğnemi yaptım. Bir tane arttırmamı yapıyorum ve sekizinci sıramın sonunda toplam on sekiz tane ilmeğim olmuş oldu. Şimdi dokuzuncu sıramızdayız. dokuzuncu sıramızda da yine on sekiz tane sık iğneyi arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on tane daha sık iğne yapıp geliyorum. Evet, şöyle yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Yakından da göstereyim. Şimdi onuncu sıramızı öreceğiz. onuncu sıramızda beş sık iğne bir arttırma yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Bir arttırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Bir tane arttırma yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğnemi yaptım. Son olarak bir tane daha arttırma yapıyorum. Ve onuncu sıramın sonunda yirmi bir tane ilmeğim olmuş oldu. on birinci sıramızı öreceğiz. on birinci sıramızda yirmi bir tane sık iğne öreceğiz. Arttırma eksiltme yapmadan. on birinci sıramızı yirmi bir sık iğne olarak ördük. on ikinci sıramıza geçtik. on ikinci sıramızda bir sık iğne bir eksiltme olarak örüp artık eksiltmelere başlıyoruz. Bir sık iğne bir eksiltme olarak örüp ilmek sayımızı on dörde düşüreceğiz.
Bir sık iğne ile başlıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım. Eksiltmeyi göstereyim. Şöyle şu bir ilmeğim benim. Şöyle ortası, sadece ön yüzlerini alarak bir buradan alıyorum. Yanındakinin de bir ön yüzünü alıyorum. İpimi geçiriyorum ve şu şekilde kapatıp bir eksiltme yapmış oldum. Şimdi tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bir eksiltme yapacağım. Şimdi tekrar bir sık iğne, bir eksiltme. Bir sık iğne, tekrar bir eksiltme yapacağım. Bir sık iğne, bir eksiltme, tekrar bir sık iğne, bir eksiltme, bir sık iğne, bir eksiltme yapıyorum ve ilmek sayımı on dörde düşürmüş olacağım. Evet, burada şimdi ilmek sayım on dörde düştü. İçine elyaf dolduracağız bu noktada biraz. Şöyle içini açıyorum. Şöyle aldığı kadar, çok sıkış tepiş olmasın. Çünkü o zaman güzel durmuyor. Güzel dibine dibine itiyorum. Her tarafını orantılı bir şekilde olması için. Şöyle güzelce itiyorum. Diplerine de gitsin diye. Şimdilik bu yeterli. Şimdi yedi tane eksiltme yapacağız. on üçüncü sıramızdayız. Elyafımızı doldurduk biraz. Şimdi burada yedi tane eksiltme yapacağız. Şöyle. bir, iki, üç, dört, dördüncü eksiltmemi yaptım. Şimdi beşinci eksiltmemi yapıyorum. Altıncıyı yapıyorum. İçi elyaf dolu olduğu için ilmeklerimi almak biraz zor oluyor. Altıncı eksiltmemi yaptım. Şimdi yedinci eksiltmemi yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi yapraklar için yeşil ipimize geçeceğiz. Onu da şu şekilde ip, yani amigurumi'de ip değişikliğinin nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Şu benim yaptığım yedinci eksiltmeydi. Şunu şöyle alıyorum. Şu şekilde iki tane ipim var. Kapatmayı yeşil ipimle yapacağım. Şöyle yeşil ipimi geçiriyorum. Şimdi şu şekilde arkadan bağlayacağım bunları. Şöyle turuncu ipimi kesiyorum çünkü artık onunla işim bitti. Üçüncü sıramızdayız. on dördüncü sıramızda da yedi tane sık iğne yapacağız. Yeşil ipimize geçtik. Yeşil ipimizle yedi tane sık iğne yapacağız. İlmek belirleyicimi yine taktım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sık iğnemi yaptım. Şöyle şu ip fazlalıklarından kurtulmak istiyorum. Şu turuncu ipimle artık işim bitti. Onu kesiyorum. Burada yeşil ipimle turuncu ipimi birbirine bağlayacağım. Şu ilmek belirleyicimi çıkarayım. Şu ipleri de içine güzelce gizleyeceğim. Şöyle.
Şöyle içine doğru iteceğim ipleri, fazla iplerimi gözükmemesi için. Evet. on beşinci sıramızdayız. Artık yapraklarını yapmaya başlayacağız. Bunun için de buraya altı tane zincir yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Şimdi şu benim ilk zincirimin deliği. Buna değil, yanındakine bir ilmek kaydırma yapıyorum. bir, beş tane ilmek kaydırma yapacağım. Birinciyi yaptım. iki, üç, dört, beşinci ilmek kaydırmamı yaptım. Hemen benim sıradaki sık iğneme bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bu birinci zincirimde iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yaptım. Birincisine değil ikincisine ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek kaydırmamı yaptım. Tekrar sıradaki zincirime sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Tekrar beş tane ilmek kaydırma yapacağım. Birincisine yine yapmıyorum. İkinci deliğimden itibaren bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek kaydırmamı yaptım. Sıradaki deliğime tekrar sık iğne yapıyorum. Üçüncü yaprağımı yapmış oldum. Bu şekilde yedi tane yapacağız. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım. Şöyle yakından da göstereyim.
Şu ilk deliğime değil ikincisine batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Bu şekilde beş kere bu ikinci ilmeğimi kaydıracağım. üç, dört, beşinci ilmek kaydırmamı yaptım. Sıradaki deliğimi sık iğnemi yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. İkinci deliğimi batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek kaydırmamı yaptım. Sıradaki deliğime batıyorum. Sık iğnemi de yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Tekrar beş tane ilmek kaydırma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek kaydırmamı yaptım. Sıradaki deliğime sık iğnemi yapıyorum. Kaç tane oldu? iki, dört, altı. Sonuncuyu yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi yaptım. İlmek kaydırma yapıyorum. beş tane. bir, iki, ipim kaçtı. İkinciyi tekrar yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. dört ve beş tane ilmek kaydırmamı yaptım. Sonuncu deliğime buradan batıyorum ve bir sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yaprağımız olmuş oldu. Burada bir tane zincir çekiyorum.
İpimi uzun bırakıyorum çünkü dikiş yapacağız. Şöyle ipim dolaşmış. Bunu bir açmam lazım. Uzunca bir ip bırakıyorum burada. Şimdi uzun bıraktığım ipime şöyle bir iğne geçirdim. Şimdi şu yapraklarımın şöyle toplu, düzgün durması için iğnemle şu şöyle diplerinden geçeceğim sıkıştırarak. Şöyle tekrar her bir sık iğnemden şöyle geçeceğim. Toplu durması için. Şöyle hepsinden güzelce üstlerinden geçiyorum. Şu yapraklarımın düzenli ve toplu durması için bu şekilde böyle iki üç kere yaparsanız daha güzel durur. Yani bir kere yapmayın. Hepsinin üstünden en az ikişer üçer kere geçin. Evet arkadaşlar, ben örgümü bitirdim. Şöyle yakından da göstereyim size. Çok tatlı oldu gerçekten. Anahtarlığının ucunu da taktım ve bitirmiş oldum. Örgünüzü benimle beraber ördüğünüz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bana sorunuz olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımda ulaşmak isterseniz hepsinin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bir sonraki projede yine birlikte örmek üzere. Hoşça kalın.